Kardeş şehir Gaziantep her zaman olduğu gibi yine Kahramanmaraş'ın yanında olduğunu göstererek depremzede kardeşlerine kebap ikramında bulundu. Bişirici Kebap Alfi Çörek önünde yaptığı bin beş yüz kişilik kebap dağıtımında vatandaşlar uzun kuyruk oluşturdu. Bişirici Kebap işletme sahibi Abdullah Apuhan her zaman komşu il Kahramanmaraş'ın yanında olduklarını söyledi.
Ee, malum Kahramanmaraş'tayız, e, komşu ilimizde. Elimizden geldiği kadar e, komşu ilimizdeki depremzede kardeşlerimize kebap ikramında bulunuyoruz. E, dileğim Rabbim bir daha böyle bir durumları yaşatmasın. E, Kahramanmaraş'a da e, diğer etkilenen illere de çok çok geçmiş olsun. Çok güzel günlerde buluşmak dileğiyle diliyorum.
Evet. Kaç kişilik hazırladık bugün?
bin beş yüz kişilik nasip olursa bugün e, kebap hazırladık. Dağıtmaya da başladık. Akşama kadar da buradayız.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Geldik. E, Fehmi kardeşim de sağ olsun bize bu konularda önderlik yaptı. E, daha önce de geldik. Elimizden geldiği kadar diğer illere de yetişmeye çalıştık. Bu yaralar beraber sarılacak. Elhamdülillah e, çok şükür ki ne dünya bu duruma seferber oldu. Herkesten Allah razı olsun diyorum.
Ee, Allah razı olsun. Abdullah Ustam e, uzun yıllara dayanan bir dostluğumuz var. E, sizler görmeseniz de bizim komşumuz Gaziantep'in e, değerli esnaflarından ve ilk haftadan bu yana Kahramanmaraş'ın yanındaydı. Binlerce lahmacun getirdi. Bizler de inşallah vesile olduk, ulaştırdık. Bugün de aradı, ne yapalım böyle bir şey yapmak istiyorum. Gel inşallah dükkanımızın önüne dedim. E, Allah razı olsun. bin beş yüz kişilik bir e, kebapla bugün geldi. Ee, o gün dedik ya hani kahraman şehrimizin kahramanları, bunlar da komşu kahramanlarımız.
Evet.
Allah onlardan razı olsun, yokluğunu vermesin inşallah.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Abdullah Usta'ma da teşekkür ediyorum. Yine Alfi Çörek'e de çok teşekkür ediyoruz. Fehmi Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Arkamda uzun bir kuyruk var. Kuyruğu göstermeyeceğim. Kuyruğu göstermeyeceğim. Uzun bir kuyruk var. Yani maksat burada hani düşünmek, vatandaşlarımız için bir şeyler yapabilmek. Komşu il kalkıp gelmiş. Farklı yerlerden farklı insanlar gelmiş. El birliğiyle dokunabildiği kadar bir şeylere dokunmaya çalışıyor. Ee, ben tekrardan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hani e, Rabbim bin versin diyelim ve şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar.